Okan Buruk'la beraber liste başı olan isimlerden biri. Evet, şimdi arkadaşlar bakın, Galatasaray'da şu an çok ciddi bir şekilde transfer çalışması yürütülüyor. Galatasaray yönetimi şu an transferde önemli işler yapıyor, önemli çalışmalar yapıyor. Bu yayınları şu an için çok böyle öne çıkartmıyorum. Yani transferle ilgili duyduklarımı, özellikle gidecek futbolcularla ilgili duyduklarımı çok fazla paylaşmıyorum. Birkaç tanesi medyaya düştü zaten. %70, %80'i değişecek bu takım. Hatta bu takıma bir de eğer Domenec Torrent beklenen etkiyi yapamazsa, sezon sonuna kadar kalır ama beklenen performansı veremezse bu takıma bir de teknik direktör gelecek. Yani Luis Campos şu an çok yoğun mesai içerisinde. Burada da Nevzat Dindar'ın haberi. Başkan Elmas'tan Campos'a listeni hazırla. Burak Elmas ligde bulundukları zor duruma rağmen bu yeni sezon için kolları sıvadı. Transferleri son dakikaya bırakmak istemeyen Sarı Kırmızıların patronu danışmanı Luis Campos'a bir liste hazırlaması talimatı verdi. Yurt dışı, özellikle kıta dışı Luis Campos'ta. Yabancı transferi ve satışı Luis Campos'ta. Türkiye alt ligleri ve Avrupa'da bazı ülkeler, işte Belçika, Hollanda, Almanya gibi ülkeler, Fransa'daki o alt ligler Işıtan Gün takip ediyor. Ve Galatasaray Scout ekibinin de Luis Campos ve Işıtan Gün'le çalışmalar yaptığını bilin. 7-8 futbolcu transferi mutlaka ve mutlaka en az 7-8 futbolcu transferi gerçekleşecek. Sağ bek, sol bek, orta saha, orta saha zaten kiralık oldu şimdi. Kanatlar, santrafora Cagney'i, Mustafa Muhammed'i satma planları var. Galatasaray çok büyük bir değişim geçirecek arkadaşlar. Çok büyük bir değişim. Ama sezon sonunu görebilirlerse. Galatasaray bu sezon sonu için Burak Yılmaz ile prensip anlaşmasına vardı. Mynet'in haberi. Bu şu an için doğru mu bilmiyorum. Galatasaray Burak Yılmaz transferini bitirdi mi? Çok emin değilim ama şunu biliyorum. Devre arasında Fatih Hoca'nın özellikle Afrika Kupası oynanacakken Diagne sonra sakatlandı, kupaya gidemedi. Mustafa Muhammed olmadığı için Burak Yılmaz'ı istediğini, Burak Yılmaz'a sıcak baktığını söylemiştim. Tabii Lille bırakmadı. Orada bir bonservis ücreti istediler. Galatasaray da o bonservis ücretini vermek istemedi. Ama sezon sonu Burak Yılmaz 7+4 kuralını da göz önünde bulundurarak konuşuyorum. Galatasaray'a transfer olabilir. Böyle bir şeyle hareket edilebilir. Bir de Luis Campos Burak Yılmaz'ı çok seviyor. Burak Yılmaz'ı Lille'e götüren de Luis Campos.
Luis Campos Burak Yılmaz'ı takip ediyordu. Performansını çok beğeniyordu. Hatta Galatasaray Real Madrid maçında bu Galatasaray'ın oynadığı bir maçta Luis Campos Burak Yılmaz'ı çok beğenmiş. O dönem listesine almış, takip listesine. Sonrasında da Lille götürmüştü. Evet. Galatasaray Burak Yılmaz'la sezon sonu sözleşme imzalayacak şeklinde bir haber vardı. Halil Dervişoğlu. Beşiktaş yeni sezonu kadrosunu kurmak için çalışmalara devam ediyor. Siyah beyazlar Galatasaray'da kiralık olarak forma giyen Halil Dervişoğlu'nun kulübü Brentford'la temas kurdu. Bu hamlenin en önemli sebebi yeni sezondaki 7+4 kuralı. Sadece Halil Dervişoğlu'yla Beşiktaş ilgilenmiyor. Bu habere istinaden konuşuyorum. Artı yine bana gelen duyumlara göre özellikle Trabzonspor, Abdullah Avcı'nın Halil Dervişoğlu'nun çok istediği, Trabzonspor'un takip ettiği ve Fenerbahçe'nin Başkan Ali Koç'un devrede olduğu Halil Dervişoğlu transferini istediği söyleniyor. Galatasaray'da pek bekleneni veremedi. Galatasaray Halil'le ilgili bir hayal kırıklığı yaşıyor ama ben bu kaos içerisinde, bu sistemsizlik içerisinde Halil Dervişoğlu'nun da tek başına bu bekleneni verememesinden dolayı suçlamam. Burada mutlaka o kaosun, Fatih Hoca'nın döneminde oturmayan sistemin sonra bu dönem Domenec Torrent'te devam eden kaosun Halil Dervişoğlu'nun performansını düşürdüğünü kendi adıma söyleyebilirim. Ben Halil Dervişoğlu yerinde olsam bireysel antrenman sayısını çoğaltırım. Mutlaka bireysel antrenmanlar yaparım. Diğer taraftan da Galatasaray cephesinden baktığımızda da Brentford'la masaya oturup 2-3 milyon euro, 4 milyon euro, yani maksimum 4 milyon euro bandında bir paraya bu transferi bitirebiliyorsam da ben Halil Dervişoğlu'nu düşünürüm. İki tane iyi yabancı santrafor arkasına Halil Dervişoğlu bence gayet güzel olur, gayet güvenli olur. Halil'i bir de santrafor arkası kanat forvet olarak da kullanabiliyor. Geldik şu habere. Galatasaray Kerem Aktürkoğlu'nu 20 milyon euronun altına satmayacak. Sabah gazetesinin haberi. Böyle olması lazım zaten. 10-15 milyon euroluk bir futbolcu değil. Şimdi yönetimin bir B planı var. O B planında teknik direktör olarak B planında bir kere eğer çok zor durumda kalırlarsa Okan Buruk ve Bülent Korkmaz gelecek. Bir kez daha şu tabloyu anlatmak istiyorum size.
Galatasaray Göztepe'ye kaybetti. Rizespor'a kaybetti. Ortalık yangın oldu. Okan Buruk veya Bülent Korkmaz gelir arkadaşlar. Ama işte bir ileri iki geri Galatasaray Domenec Torrent'te işte Göztepe yendi, Rize ile berabere kaldı bilmem ne falan falan veya Göztepe'de berabere kaldı, Rize'yi yendi. Sonra bir galibiyet daha elde etti. Küme düşme hattından uzaklaştı. Yani kör topal böyle ilerlerse eğer Domenec Torrent sezon sonuna kadar kalacak. Sezon sonunda ise Luis Campos'un önereceği bir teknik direktöre yönelecek. Asıl plan bu. Domenec Torrent bu takımı toparlayamaz ama sezon sonuna kadar kalırsa Galatasaray yabancı bir antrenörle anlaşacak. Başka bir yabancı antrenörle. Özellikle de Campos'un önerdiği bir antrenörle anlaşacak. Burada da Leonardo Jardim konuşuyor. CNN Türk'ün haberi bu. Jardim'i görüyorsunuz. Şu an kulüpsüz. En son El Riyad'ı çalıştırmış. 4-2-3-1 sisteminde oynatıyor. Jardim tanıdığımız, bildiğimiz bir hoca. Daha önce de Galatasaray'la adı anıldı bu arada. Bu sezon fena bir iş yapmamış aslında. 22 maç, 11 galibiyet, 7 beraberlik, 4 mağlubiyet, 1.82 puan ortalaması. Eğer Domenec Torrent sezon sonunu görürse ama Galatasaray'a çok iyi futbol oynatmazsa Leonardo Jardim Galatasaray'ın yeni hocası olabilir arkadaşlar. Böyle bir plan, böyle bir çalışma var. Yani Galatasaray yönetimi her türlü B planını yapmış durumda. Hedef burada Domenec Torrent'le devam etmek, Domenec Torrent'in takımı ayağa kaldırmasını, iyi bir Galatasaray yaratmasını beklemek. Ama bu olmuyorsa sezon sonunda başka bir yardımcı antrenöre dönmek de yine Luis Campos'un planları içerisinde, Başkan Burak Elmas'ın planları içerisinde var. Şimdi birkaç dakika soru cevap yapalım ama son kez sizlerden bir beğeni isteyeyim. 184 beğenimiz var. Yayın bitmeden şöyle bir 200 beğeni geçersek çok mutlu olurum arkadaşlar. Yayını beğenmeyen 395 kişi içerisinde mutlaka beğenmemiş arkadaşlar vardır. Yayını beğenmemiş olanlar like tuşuna dokunurlarsa sevinirim, mutlu olurum. Biraz soru cevap yapalım. Murat Tunalı yardım ile Monaco'da çalıştı Campos ve şampiyon olmuşlar. Evet. Abi o hoca nasıl sence? Ben Jardim'i beğenirim. Eğer Jardim'i soruyorsam beğenirim. Hatta yani Domenec Torrent yerine keşke Jardim gelse. Keşke Jardim gelse. Domenec Torrent çok riskli tercih oldu arkadaşlar. Başkan Burak Elmas bence hata yaptı. Üzülerek söylüyorum. Yanılmayı da çok istiyorum.
Mati 1905 bu parasızlıkla nasıl seneye transfer yapılacak? Mesela bu sene de söylüyordun. Değil mi? Nasıl transfer yapılacak? Parasızlık yok. Kaç kişi aldı Galatasaray? O kadar da parasız değil Galatasaray. Yani Galatasaray gidip Messi'yi falan almayacak tabii ki. 20 milyon euro bonservis vermeyecek. Galatasaray potansiyelli ve şimdi iki portföy olacak Galatasaray'da. Bir, bonservisi elinde veya çok düşük bonservisli potansiyelli futbolcular. İki, veteran ama çok büyük para istemeyen Gomis tarzı futbolcu. Bu tarz bir transfer politikası güdecek. Jorge Jesus gelmez arkadaşlar. Jorge Jesus olmaz. Yardım et bize Leonardo. <laughs> Güzelmiş bu. Beğendim bunu. Evet. Onyekuru Olympiakos'ta şu an. KRC Official bedava adamları toplarız artık demiş. Valla çok para vererek transfer yaptığında da bu iş oldu. Sen kimlere bonservis verdin? Nelson'a verdin. Cicaldau'ya verdin. Morutan'a verdin. Sacha Boey'e verdin. Berkan'a verdin. Bunların hepsine bonservis verdin. Hiçbiri tam anlamıyla senin beklediğin katkıyı veremedi. Öyle yani iyi araştırarak bedava bulduğun futbolcu da gelip sen de takır takır oynayıp fark yaratabilir. Murat Tunalı yardım daha 2-3 hafta önceye kadar El Hilal'i çalıştırıyordu. Evet. Boşta olsaydı olabilirdi. Olabilirdi. Peki sevgili arkadaşlar, hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Birazdan Günay Esentürk yayına başlayacak. Futbol Muhabbeti kanalında Günay'ın yayınını da mutlaka izleyin. Yayından çıkmadan birer tane beğeni bırakın demiştim. Beni kırmadınız, bıraktınız. 214 beğeniye ulaşmışız. Hepinize de teşekkürlerimi sunuyorum. Bu akşam saat 22'deki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.